Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. TV dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams a little late under those fake palm trees. But little Sally's stressed because she can't quite reach the dresser drawers or cabinets.
Kahvaltı bizim kültürümüzde kahvenin altı olarak çıkmış. Başka ülkelere bakınca mesela İngilizce'de breakfast dedikleri breakfast, Arapça'da iftari aslında oruç bozma anlamına gelen sözcüklerden, yani bir orucun bozulmasından gelmiş. Fakat biz de 1600'lü yıllarda kahve ülkemize girince gittikçe yayılmış ve bağımlılık yaratmış. Ve bunun üzerine kahve içmeden evvel küçük bir altlık olan bir öğün ortaya çıkmış. Daha sonra gel zaman git zaman bu küçük öğün sanayileşmeyle birlikte erken kalkan insanların hayatında daha önemli, daha uzun süre tok tutacak bir öğüne dönüşmesi gerekiyor. Ve bunun üzerine kahvaltı birazcık büyüyor. Bence dünyanın en güzel sabah kahvaltısı kültürlerinden birini oluşturuyor. Ben de bugün ülkemizin farklı yörelerinde hala küçük küçük farklılıklar gösteren kahvaltı alışkanlıklarının birkaç tanesine böyle hafif dokundurarak bir menü hazırladım. İlk başta kendime bir sabah bombası yapmak istiyorum. Bir parça süt, bir parça muz, bir parça böyle bademle kendimi böyle yoğun bir güne hazırlayabileceğim. Daha sonra insan güzel bir kahvaltıda ne arar? Bir parça yumurta, belki yanında da güzel bir sucuk. Bunun içinde böyle birazcık Refika dokunuşuyla sahanda soslu göz yumurtam var. Yanında da yakışıklı sucuk ekmeğim. Bunların tadlarını bir kademe yukarı çıkarabilmek için de altlık olarak lezzetli bir tereyağı yapacağım. Daha sonradan buradan birazcık uzaklara gitmek istiyorum. Antep'e. Antep'in sabah kahvaltısı adetlerinden bir tanesi de katmer. O katmeri ev ortamında nasıl güzel bir şekilde yaparız? Hani orası kadar lezzetli olur mu bilmem ama oraya olan özlemi bir parça giderebilir umarım. Ben şimdi hani epeyce konuştum. Sabah bombamı yaparak kendime enerji verebilirim.
Bu tarifi şu bakımdan seviyorum. Diyelim ki böyle sabah geç kaldınız, işe gitmeniz lazım veya işte çocuk geç uyandı, hani apar topar serviste gelmek üzere, eline böyle yiyip içebilmesi için ama bir taraftan da onu öğlene kadar da tok tutabilecek bir tarif yapmak istiyorsunuz. Burada bayağı hayat kurtarıyor. Şimdi bunun için bir tane anamur muzu kullanıyoruz. Muzu da hani yerel olmasında fayda var. Çok çok daha lezzetli oluyor. Bir bardaktan birazcık az. Böyle yaklaşık 150 mililitre süt ekliyorum. Ondan sonra bir parça tatlılık lazım. Onun için de bir kaşık bal. Biraz da yulaf. Yulaf hem çok hesaplı hem de çok tok tutan bir şey. Bu kırık yulaf. Kırık yulaf olması diğerinden hani farkı birazcık hani hiç ısıtmayacağımız ve içindeki hani nişastasının açılmasına izin vermeyeceğimiz için kırık olduğundan biraz daha hızlı etkileşime geçiyor. 6-7 tane de badem ekleyeceğim. Bunlar çiğ badem. Bunları hemen yerleştirdikten sonra çalıştırınca 15 saniye 20 saniyede hazır oluyor. Evet. Bu bana misafirlerim gelmeden yapacağım bütün hazırlıklar için de inanılmaz bir güç verecek. Hoş bir sabah keyfi, afiyet olsun efendim. Şimdi hem sucuğumda hem de yumurtamda kullanmak için güzel bir tereyağı yapmak istiyorum. Tereyağı bir taraftan peynirle birlikte kahvaltı sofralarının olmazsa olmazlarından bir tanesi. Belki Ege taraflarında daha bu zeytinyağına doğru gidiyor. O yüzden hatta tereyağının içine bir parça da zeytinyağı koyarak farklı böyle arada bir yer bir güzellik yaratmak istiyorum. Şimdi bunun için 8 kaşık tereyağım var. Buna yarısı kadar yaklaşık zeytinyağı ekleyeceğim. Şimdi bunu birazcık böyle yayıyorum. O orada beklerken içine birkaç tane şey ekleyeceğim. Bunlardan bir tanesi karabiber. Yaklaşık böyle bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Böyle bunu bir acılık olarak düşünmeyin. Böyle bunu insanın ağzının içinde böyle küçük bir hani bomba patlamış gibi ama böyle tatlısından bir his olacak. O yüzden hani tamamını değil, bir biberin yarısını kullanacağım.
Şimdi bunları ekliyorum. Bir diğer güzellik de aslında yağ ile birlikte onu hafifleten taze baharatlar. Taze baharat deyince ne? Bir parça dereotu, birazcık nane, biraz da kekik. Bunların her birinden yaklaşık 6 dal kullanıyorum. Güzelce ince ince kıydım. İçine aktarıyorum. Sonra birazcık hani acıyla böyle bir patlattık. Yeşillikle böyle bir hani serin bir rüzgar gibi bir his verdik. Özellikle naneyle. Şimdi birazcık ekşilik istiyorum. O ekşiliği de aslında iki şekilde, bir limonun suyuyla yapılabilir. Ki şimdi taze yaptığım sucuğun altına kullanacağım. Ama buzdolabında saklanacağı için limon birazcık bozulabilir diye limonun suyunu şimdilik içine koymuyorum. 2 tane limonun kabuğunu rendeliyorum. Şimdi karışımımı yaptım. Bunu iyice tereyağına yediriyorum. Şimdi böyle güzelce yedirdikten sonra bunun artık bir kısmını alıp buzdolabına koyabilirim. Onun için de isterseniz bir streç film kullanabilirsiniz. İsterseniz de böyle bir fırın kağıdı. Bunu böyle ortasına böyle küçük bir baton şeklinde koyacağım. Sonra istediğim kadar hatta parça parça kesip kullanabilirim. Yaklaşık yağın yarısını böyle koyuyorum. Geri kalanını da bir kısmı sucukta, bir kısmı da yumurtada bize güzellik katacak. Misafirlerime en güzel ekmeği kullanmak istedim. Bu mis gibi kokan ekşi maya ekmeği. Bu ekmeğin hatta böyle altında yaprakla pişiriyorlar böyle odun fırınında. Güzelliği şu ekşi maya ekmeğinin diğerlerine göre çok daha yavaş mayalanıyor ve yavaş mayalandığı zaman ekmeğin o içindeki glutenler parçalanıp hatta monosodyum glutamat, hani insanın böyle yediğinde aklını başından alan tadı ortaya çıkarabiliyor. Şimdi birazcık kızartacağım da.
Bunlar benim sucuğumun altlık ekmekleri olacak. Onun bir taraftan da güzelce sosunu hazırlamak istiyorum. Bu yağın yaklaşık 3 çorba kaşığını alıyorum. Şimdi burada güzel olan tereyağı ekmeğin sıcağında hafif eriyip tadını aşağı geçirecek. Peynir de üstünde kalacak. Bunun için beyaz peynir kullanacağım ama bu sürülebilir kutularda satılanlardan. Yaklaşık 6 çorba kaşığı kullanacağım. Sürülebilir krem peynir de kullanabilirsiniz. Fakat onun yağ oranı bu peynire göre bir hayli fazla. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Fakat karıştırırken hafif zorlanıyor. Burada limonumun birazcık suyundan faydalanmak istiyorum. Zaten birazcık daha ekşilik istemiştik. Daha evvel kabuğunu rendelediğim limonun yarısını şurada limon sıkacağım da var. Yarım limonu sıktım. Ekmeklerim de kızardı. Hatta diğerini de atıyorum. 3 kişiyiz. Şimdi bunları üzerine sürebilirim. Bir parça artan olursa onu da böyle ayrıca peynir tabağının yanına iliştirip muhakkak daha fazla yemek isteyen olacaktır. Orada kullanabilirsiniz. Hatta bunu normal buzdolabında da 1-2 gün bekletebilirsiniz. O yeşilliklerin tadı peynire daha da çok geçecektir. Bunun üzerine rokaları bol bol yerleştiriyorum. Elimle hafif sıkıştırıyorum ki çok dağılmasınlar. Böyle hem çok güzel gözüküyor hem de altta böyle kuvvetli bir peynir var. Üstünde de kuvvetli bir sucuk olacak. Arada böyle sizi böyle yukarı kaldıran bir hafiflik olarak işe yarayacak. Şimdi bu kalan tereyağıyla artık yumurtama geçebilirim ki sucuğu da en son pişireceğim. Gelir gelmez sıcak sıcak yesinler diye. Bu arada bakır tavamı da yeni kalaydan aldım. O yüzden böyle pırıl pırıl. Aklınızda olsun, kalaydan aldığınız veya yeni satın aldığınız bakır tavaları da bir parça içinde sütle kaynatın ve güzelce bir silin. İlk seferinde bunu muhakkak yapmak lazım. Şimdi bu aslında klasik böyle göz göz yumurtaya birkaç tane dokunuş olsun istiyorum. Onun için de bir tane kırmızı, bir tane yeşil biberim var. Soğan tabii burada kendini kaybederek yemeğe acayip bir lezzet de verecek. Bir parça da hani madem böyle kallavi bir kahvaltı yapıyoruz, sarımsak da içinde olsun istiyorum. Şimdi ilk başta tabii soğanımla başlıyorum. Soğanı küp küp Doğruyorum. Çok kalın bir soğan değil, tek kesik atsam yeter. Ayırıyorum. Artık ocağımı yakabilirim. Önce tereyağım birazcık eriyecek. Farklı pişirme kaplarının ne kadar güzel etkide olduğunun en iyi göstergelerinden bir tanesi de bence yumurta pişirmek. Böyle altı hafif yumurta yapışıyor, böyle kıtır kıtır oluyor. Üstünde yumuşacık kalıyor. Yeme de yanında yat. Soğan bir taraftan ölürken ben de biberlerimi keseceğim. Biberleri önce tepesinden ayırınca ortasını çıkarıyorum. Fazla çekirdeği varsa atıyorum. Şerit şerit kesiyorum. Keserken de başkalık yaratsın istersek bunu mesela daha küçük şeritlere bölebiliriz. Eğer derseniz Refika sabah sabah bana soğan kavurtma, aynı tarifi soğansız da yapabilirsiniz. Ama sarımsağı muhakkak benim için koyun. Şimdi sarımsak da arada dişe gelsin diye ince ince doğruyorum ama böyle ezip paramparça etmiyorum. Sarımsak soğana göre daha hızlı yandığından onu da biberlerle birlikte atmak daha akıllıca olacak. Birazcık pembeleştiler. Şimdi artık hep beraber pişebilirler. Şimdi bu aşamada ocağımızın altını bir parça daha açabiliriz. Şimdi bunlar burada bir taraftan ölürken ben de ikinci vurucu dokunuşu yapmak istiyorum. Onun için birazcık kaynar suya ihtiyacım var. Yaklaşık böyle 3-4 kaşığa denk gelecek kadar sıcak su ekliyorum. Sonra içine 1,5 kaşık da biber salçası ekliyorum. Böyle dolu dolu eklediğim için böyle ikinci yarım kaşık birazcık daha az. Sonra bunu karıştırıyorum. Burada biber salçasının kalitesi tabii aslında tadı bir parça etkiliyor. Eğer acı da seviyorsanız güzel acı bir biber salçası olursa yeme de yanında yat olacak. Şimdi buna Ekleyince bu tavanın dibindeki güzelliği de iyice o ilk suyuyla temizliyoruz. Bu üzerindeki böyle hafif közlenenler yumurtanın yanında böyle çok güzel bir kontrast yaratacak. Şimdi son kontrastım da aslında ekmeğe bir kıtırtı. Böyle güzel ekmek kızartma makinesinde iki kere basarak kuruttuğum bir ekmeğim var. Burada ekmeğin en kıtırtılı taraflarını kullanacağım. O da kenarları özellikle. Şimdi yemek yapanın en büyük arzusu tabii ki bir taraftan ondan böyle yiyenin bir kaşık aldığında böyle inanılmaz mutlu olması, size de öyle güzel gözlerle bakıyor olması. İşte o duyguyu yaratmak için de birazcık diyelim ki aslında hani ekmeğini batırıp da yiyebilir aynı şeyi ama bir parça bunun böyle o suyundan da nasiplenen, bir taraftan güzel bir alttan da bir kıtırtı yapan bu ekmekleri içine attığınızda hiçbir şeye ihtiyacı olmadan sadece sizin o kaşığınızdan aldığınız, sizin ellerinizle yaptığınız yemekten mutlu olmasını sağlamak. Şimdi ekmekleri de attım. Bir parça böyle karıştırdığım zaman hazır olmuş oluyor. Biber salçanız eğer çok tuzluysa tuz eklemeyin. Benimki pek öyle değil. O yüzden bir parça tuz da ekliyorum. Tereyağımın karabiberi var ama hafif altına birazcık, en son üstüne birazcık daha eklemiş olacağım. Şöyle çevirdikten sonra 3 tane yerde boşluk bırakıyorum. Sonra yumurtayı birazcık vurup burada böyle daha ince severseniz de hatta o beyazlarını hafifçe böyle dağıtabilirsiniz. Hatta bu lezzet de birbirine girsin diye karıştırabilirsiniz. Böyle hafif beyazını diğer malzemelere yedirince iki tarafta daha mutlu olacak. Bu aslında hani sabah yapılabilecek böyle göz yumurtaya küçücük bir alternatif. Yumurtalarımıza hafif tuz daha ekleyebiliriz. Bir parça da karabiber ekleyince tamam oluyor. Şimdi bunun hani gelmek üzeredirler. Kenara alıyorum. Biraz daha kısık ateşe. Orada tatlı tatlı olurken ben de sucuğuma geçebilirim. Sucukta küçücük bir dokunuşumuz var. Ama zaten güzel olan da o küçük dokunuşlarla bayağı bir şeyin fark edebiliyor olması. O da şu. Şimdi böyle bir parmak sucuğu ortadan ikiye kesiyorum. Sonra böyle üstüne epeyce derin baklavalar yapacağım. Bunu tavaya koyduğum zaman bunlar böyle çiçek gibi açılacak. Havası bambaşka olacak.
Altını yaktım. Hiç yağ koymama gerek yok. Zaten yapışmayan tava. Ters bir şekilde, yani bu kesikler tavanın üzerine gelmesi çok önemli. Yapıyorum ve hatta bir parça da bastırıyorum. Sucuklarım bir taraftan pişiyor. Yumurtam da oldu olacak diyebiliriz. Şimdi bana bir tek ekmeklerimi alıp, bu arada güzel de bir peynir tabağı hazırladım. Onu da hani programa sığdıramadım ama geçen yıl çektiğimiz çok güzel bir peynir tabağı hazırlama videosu var. Onu da mucizelezzetler.com'a girip izleyebilirsiniz. Aklınızda olsun, böyle kallavi bir kahvaltı sofrasında iyi bir peynir tabağı bizim yöresel peynirlerimizden olmazsa olmazlardan bir tanesi. Ekmeklerim de tamam, sucuklarım da çıktı. Bunları artık böyle rokaların üzerine yerleştirdiğimde artık yemeğe hazırlar. Sanırım bizimkiler de geldi gelecek. İsterseniz rokaları da hafif böyle bir zeytinyağıyla tazeleyebilirsiniz. Ay ne güzel.
Bahçemden böğürtlenlerden sirke.
Wow. Çok teşekkürler. Efendim size ekmeği verelim. Buyurun.
Biz ne yapalım?
Ha?
Ne kadar güzel şeyler hazırlamışsın.
Teşekkürler. Bak burada şöyle güzel altı enteresan bir peynirli sucuğumuz var. Buyurunuz efendim.
Şimdi sabah kahvaltılarından bir tanesi olan güzel o içeceğimi ben kendim içtim. Sonra sucuk ekmeği de bir güzel mideye indirdik. Normalde aslında Antep'te başlı başına bir sabah kahvaltısı olan katmeri de onlara hafif bir böyle tatlı niyetinde yedirmek istiyorum. Şimdi onun için böyle üçümüz bir tane katmeri paylaşacağız. Normalde Antepliler sadece sabah kahvaltısına yediğinde kişi başına bir tane yiyebiliyorlar. Şimdi bunun için 1,5 kaşık tereyağını eritiyorum. Yağların bir kısmı eridikten sonra, yani şu an o seviyede, altını tamamen kapatıyorum. Şimdi zaten kendi tavanın sıcağıyla o kalanlar da yavaş yavaş eriyecekler. Böylece de aslında kaynama ısısında olmuyor. Şimdi ilk başta bu erittiğim tereyağdan yaklaşık bir kaşığına tekabül edeni yufkamın her tarafına sürüyorum. Şimdi aşağı yukarı her tarafını güzelce yağladım. Şimdi katmeri katmer yapan başrol oyuncusunu sürmeye geldi. O da kaymak. Böyle küçük küçük yayıyorum. Bunun böyle başrol oyuncusu olan diğer şey de Antep'in boziçi. Sonra yaklaşık bir çorba kaşığı kadar da şekeri. Bunu isterseniz kahverengi şeker de kullanabilirsiniz. Böyle çok azıcık bir parça ayırıyorum. Onu da en son üzerine kullanacağım. Şimdi tavamı bu kalan yağımla iyice yağladım. Altını birazcık daha açabilirim. Katmerimi içine yerleştiriyorum. Ve kahvaltı günümüzü bu güzellikle bitirebiliriz.